1 Ocak 1979 tarihinde doğan Doktor Fatih Erbakan, Milli Görüş lideri merhum Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ın 3. çocuğudur. Muhammed Ali Fatih Erbakan ortaokul eğitimini Ankara Merkez İmam Hatip Ortaokulu'nda tamamlamıştır. Lise eğitimini ise Ankara Ayrancı Lisesi'nde tamamlamıştır. Daha sonra Başkent Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği bölümünü üstün başarıyla bitirmiştir. Yüksek lisans için İngiltere'ye gitmiş fakat annesi merhume Nermin Erbakan'ın vefatı dolayısıyla dönmek zorunda kalmış ve lisans eğitimini aldığı Başkent Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği bölümünde yüksek lisans eğitimini tamamlamıştır. Aynı üniversitede yönetim ve organizasyon dalında doktora eğitimini alarak doktor unvanını almıştır. Milli Gençlik Vakfı, Anadolu Gençlik Derneği, Fazilet Partisi ve Saadet Partisi'nin özellikle gençlik çalışmalarında aktif görevler almıştır. Merhum liderimiz Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocamızın vefatı sonrası adına kurduğu Profesör Doktor Necmettin Erbakan Vakfı'nın mütevelli heyet başkanlığını yürütmektedir. 23 Kasım 2018 günü 99 Kurucular Kurulu üyesiyle birlikte yeniden Refah Partisi'ni kurmuştur. İyi derecede İngilizce bilen Doktor Fatih Erbakan evli ve iki çocuk babasıdır.